Merhaba, Kadıköy Belediyesi Göztepe Gönüllü Evi Hanımeli Komitesi olarak bugün Seher Hocam'la birlikte Yılbaşı Çorabı adlı çalışmamızı yapacağız. Seher Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Yine bir ders daha beraberiz. Şimdi bugün size yılbaşı için çizme yapımını anlatacağım. Önce burada yapılmışları gösteriyoruz. Şöyle arkaları değişik olabilir veya aynı kumaştan olabilir. O sizin zevkinize kalmış şey. Kalıbımız bu. Bunu önce ana kumaşımızın üstüne koyuyoruz ve tekstil kalemimizle bunu kumaşa çiziyoruz. Bunun bir de astarı var. Astarını aynı şeyin düz renginden yapabilirsiniz veya başka bir çeşit kumaştan yapabilirsiniz. Yani o sizin zevkinize kalmış bir şey. Astarı da aynı şekilde işaretliyoruz. Onu tersinden yapayım ki size daha güzel olacak. Şöyle baştan şu kadarını yapayım çabuk olması bakımından. Şimdi bunu işaretledikten sonra bu daha güzel olacak. Ha, bu işaretliymiş, tamam. Bakın bu dış yüzü, bu içinin astarı. Ama ikisinin de dışa gelecek yüzleri yüz yüze geliyor. Bunu bu şekilde birleştiriyoruz. İğnemizi koyuyoruz. Bu tarafına yine şeyimizi koyduk. Elyafımızı koyduk. Biraz sert durması bakımından. Süslerimizi dikmeden evvel yapıyoruz ne yapacaksak. Ondan sonra bunu şuradan şu şekilde makineyle, eğer makinamız yoksa el dikişiyle yapıyoruz. Aynı şekilde öbür alt kısmı, onu da yine yüzleri birbirine gelecek şekilde koyuyoruz. Onu da makineyle buradan tek bir şekil halinde çiziyoruz. Bu bittikten sonra bunu açıyoruz. Tabii bu şeyimizi düzletiyoruz tırnak ütüsüyle. Aynı şekilde bunu da düzletiyoruz. Şuraya bir iğne daha koyalım.
Bunda da yine aynı kumaşların yüzü birbirine gelecek şekilde yatırıyoruz. Fakat bu arada şeyimizin sapını koymamız lazım. Tutacağın. Onu da buraya bu şekilde iğneliyoruz. Şimdi bu açık. Alt kısmı da açık. Bu ikisi birbirine gelecek şekilde gayet itinalı bir şekilde bunu iğneliyoruz. Sonra zaten burada çizimimiz var. Makineyle şuradan başlayarak böyle ve aynı şekilde burayı da çiziyoruz aynı bu şeyimizle,
Kalıpla
kalıpla. Buradan geliyoruz ve şurada bir açıklık bırakıyoruz.
geri çevirme.
Buradan ters yüz edip çeviriyoruz. Ters yüz edip çevirmeden evvel şuranın rahat dönmesi için bir kere kumaş fazlalıklarını temizleyip şurayı da yiriyoruz. Rahat dönmesi için. Aynı şekilde burayı da makasla kesiyoruz ki bu rahat dönsün diye. Bunu çevirip içini güzelcecik düzgünleştiriyoruz. Bunu kumaşın içine tepmeden evvel şurada açık bıraktığımız kısmı da şöyle yapıp, tabii dışta oluyor bu. Elde veya makinede bir gidiyorsunuz veya dikiyorsunuz. Ondan sonra bunu bunun içine sokup güzelce düzleşip ütüyle burasını belli ediyorsunuz şöyle. Ondan sonra tekrar bu tabii kumaşın cinsine bağlı. Bunlar biraz parlak kumaş olduğu için bir bez koyup ben öyle ütüledim. Ütüyle de bastırdığınız zaman bu şekli almış oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.